29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you.
Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ilk defa sonunda yeni bir video çektim sizin için. Aldıklarımı göstermiştim. Şimdi de bunları yerine yerleştireceğim. Hemen aldıklarımı koyayım. Stokladığım her şey burada arkadaşlar. Bunu gerçi odama götüreyim. Bu burada olmasın. Duş jelleri yine buraya koyacağım. Şunu da şey yapalım. Şampuan da keşke alsaymışım. İyi olurmuş ama neyse artık. Şu arayüz fırçamın fazlasını buraya koyayım. Başka da buraya konulacak bir şey yok. Burayı da yerleştirmiş oldum. Şimdi şunların da paketlerini açayım. Tarak güzele benziyor bu arada. Biraz kendi saçımda denedim. Gerçi benim saçlarımın diyorum ya sorunu yok yani. Çünkü az olduğu için her tarak tarıyor. Yalnız şunların etiketlerini çıkartmak için kesmeye ihtiyacım var. Tırnak makasıyla kesebilirim herhalde. Şunları da etiketlerinden kurtarayım. Evet, bu oldu. Şimdi tuvalet kağıtlarını nereye takacağım onu kafamda planlamam lazım. Ben diğer tuvalettekini söktüm. Buraya getirdim ama hiç olmadı. Çünkü çeşme altında kaldı. Zaten göstereceğim biraz sonra. Burayla da acayip uyumsuz oldu. Evet, bunu öbür banyoya götüreceğim. Bu da burada durabilir. Şöyle aslında bir yer olsa da bunları böyle koyabilsem. Neyse, şunu şimdilik şuraya koyayım. Şuraya atalım. Bu arada bu metalmiş. Ben plastik sanmıştım ama sanki beklediğimden daha iyi gibi. Eğer bunlardan böyle çekiniyorsanız çekinmeyin bu yapıştırmalardan. Gerçekten çok kuvvetli. Astığımız günden beri daha hiç yerinden oynamadı diyebilirim.
Şimdi size de göstereceğim sorunun ne olduğunu. Ha, bu böyle asmalıymış. Şöyle bir yapısı var. Benden önceki kiracının diğer tuvalete taktığı tuvalet kağıtlıydı. Çeşme de şu an tam altında duruyor. Acaba dedim şu tarafına mı şöyle taksam? Bu da sanki kapıdan çıkıyormuş gibi mi olur? Onu bilemedim. Bunu da böyle çift taraflı bantla tutturmuşlar. Ben de idareten tutturdum buraya. Çünkü o gün bunları koyduktan sonra o bayağı kuvvetliymiş bantta. Yarısı duvarda kaldı. Şimdi onları da alayım. Ya bu tarafa koyarsam ters olur gibi geldi. O yüzden bu tarafa asacağım yine. Sanki şöyle yaparsam hem çeşmeyi de kapatmaz diye düşünüyorum. Bir asayım şunu. Şöyle astığımı hayal edeyim. Sanki böyle daha mı iyi olacak? Şöyle. Çeşmeyi de engellemez. Evet, iyi durdu. Ben bunu bu şekilde takayım. Engellemiyor. Evet, böyle oldu. Hemen pratik bir şekilde. Valla bu da bir işe yarar mı bilmiyorum ama büyük ihtimal çöpe fıydırırım ya da benden sonrakine mi kalır artık bilmiyorum. Bu bizim değildi zaten, dediğim gibi diğer kiracının da. Bugün annem sağ olsun çamaşırları falan yıkamıştım. Onları kurutmadan almış, katlamış, bana hazır hale getirmiş. Evi temizlemiş falan. Şimdi ben bunları hızlı bir şekilde yerine yerleştireyim. Bunlar da ortadan kalksın. Sonra da büyük ihtimal dinlenmeye geçeceğim artık. Bayağı yorulmuşum bugün. Sabahları erken kalkmak bayağı yoruyor. Bir de dün gece sürekli rüya gördüm. <laughs> Öyle olunca da bayağı böyle uykum bölündü. Sabah da 7.30'da kalktım. İşlerimi halletmeye işte kendimi hazırladım, Nilhan'ı hazırladım falan filan. Bayağı bir yorulmuşum bugün. 5.30'da da işte dediğim gibi dersim bitti. Eve geldim, yemeğimi yedim. Gözleme yaptım. Annem gözlemeleri de hazırlamış. Gözleme yaptım dediğime bakmayın. Sadece gözlemeyi yağda çevirdim yani. Karnımız da tok. Şimdi çay içerim büyük ihtimal. Şöyle bir dinlenme moduna geçerim.
Vallahi dolabın düzeni de bozulmuş ama inanın artık uğraşacak vaktim yok. Diyorum ya, günler nasıl akıyor geçiyor. Yani bir de annem yapıyor her şeyi. <laughs> Yine de yetişemiyorum. Yani günler akıp gidiyor. Aradığımı bulduğum sürece sıkıntı yok. Bir de kotlarımı o şekilde asıyorum ki sonrasında hep aynı kot pantolonu giymek zorunda kalıyorum. Şurada da var iki kotum. Bu benim mi Hakan'ın mı? Benim. Bu da benim. Tamamdır. Yalnız askı mı yok? Aa, askılarım bitmiş. Niye öyle olmuş? <laughs> Bütün kotlarıma birer askıydı. Ha, sonradan etek falan astım herhalde ondan. Başka şeyler de geldi. Ben şunları bir askı bulayım. Sonra bunları da yerleştireyim. Şimdi ben askılarımın böyle renkli oluşundan önceleri çok rahatsızdım. Ve her askım aynı olacak diye şu kadife askılardan almıştım. Zamanın behrinde. Sonra hani onların dolap içinde giyim odası varken hani hep açıkta duruyordu ya. Böyle bütün askılar gözüme batıyordu. Hatta hep siyah askı almaya başlamıştım. <laughs> Hani böyle renkli renkli olmasın diye. Deprem zamanı da bir takipçim işte askıların çok kötü olduğunu falan söyledi. Ben de kibar bir şekilde dedim ki insanların evleri yıkılmış. Hani benim askım renkli olmuş çok mu gibisinden yani. Ne olmuş hani insanların evi yok diye. Sonra beni herhalde takipten çıkmıştı. Her askıları gördüğümde aklıma o geliyor. Hani sanki kötü bir şey söylemişim gibi. Bu da burada yedek dursun. Şimdi yine o geldi aklıma bu işi yaparken. Şurada şalım şurada dengeyi o bozmuş galiba. Şöyle yine yalandan bir düzelteyim buraları. Kazaklar oldu mu gerçekten çok yer kaplıyorlar. Hı. Sanki daha iyi duruyor değil mi? Biraz önceki haline göre. Şunları da kaldırayım. Pijamalarımı üst tarafa koyuyorum. Yeni bir pijama takımı aldım. Onlar da kurumuştur. Ne güzel kokmuş bunlar da. Bakayım ıslak kalan bir yeri varsa koymayayım. Pijamalar da böyle çok uygun fiyata aldım. Markete gelmiş. Takımı 120 liraydı. Hem üşütmüyor hem terletmiyor. Kumaşını çok beğendim. Böyle aldım. Giyiyorum evde. Güzel oluyor. Eşofman takımı gibi. Tam böyle pijama gibi de durmuyor. Yalnız şu bacak araları sürtünmekten pamuklandı. Zaten hani bu fiyata da çok kaliteli bir şey beklemiyordum. Neyse, bunları da koyalım yerine.
Şimdi alışverişten geldik. Şöyle dondurulmuş balık aldık BİM'den. Bir de Nilhan'a şu an tavuk pişiriyorum. Balık yemiyor. Bunu da bir şöyle şey yapayım. Karıştırayım. O devam etsin. Bu internette gördüğüm yalancı mantıyı çok seviyorum milföyden. Onun için bir milföy aldım. Şu dondurulmuşları hemen dolaba koymak istiyorum. Çünkü bayağıdır dışarıda duruyorlar. Şöyle iki tane tavuk pirzola aldık. Ondan sonra şöyle 1 kilo kıyma aldık. Bunları hemen dolaba koyacağım. Aldıklarımı hızlı bir şekilde göstereyim. Çünkü bunları bir an önce yerine yerleştirmem lazım. Şimdi böyle köy peyniri aldım. Ben peyniri çok fazla sevmiyorum. Her peyniri öyle söyleyeyim. Bu köy peynirini oğlum olsa çok sevmişimdir. Bir tane şöyle köy peyniri aldık. Ondan sonra Duru'nun pilavlık bulgurunu aldım. Şöyle azıcık patates aldım. A101'in patatesini çok beğeniyorum ama her A101'de de aynı patates yok. Bu arada balığı pişirdik. Acayip lezzetliydi. Dondurulmuş. Galiba çupraydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bayıldım. Şimdi Hakan'ınkini de pişireceğim. Airfryer'de 15 dakikada mükemmel olmuş böyle. Şöyle azıcık havuç aldık. <clears throat> Tarım Kredi'nin şu tereyağından aldık. Bu gerçekten çok lezzetli. Geçen haftalarda aldığımda sanki fiyatı daha uygundu. Birazcık artmış ama Torku bu ve Sütaş arasında gidip geliyorum ama en iyisi bu diye düşünüyorum. Sonra şöyle azıcık köy biberi aldım. Sonra yufkamız dünden vardı ama yine börek yaparız diye şöyle yufka aldım. Maydanoz, ondan sonra Hindistan cevizi. Baharatlar bu arada acayip pahalı. Baharat falan gibi şeyler. Sonra şöyle kimyonumuz azalmıştı. Kimyon aldım. Markayı inanın hiç bilmiyorum. İyidir inşallah. Şöyle Tarım Kredi'den yine Nilhan'a bazen sabah kahvaltılarını çay içmediği için böyle bir çay aldım. Sonrasında BİM'den şöyle çizmecinin şu rulo, bayılıyorum bunlara. Böyle arada bir alıyorum bundan. Uzun zamandır almıyordum. Sonra mantar aldım şöyle. 3 tane maden suyu. Bir tane yine BİM'de indirime girmişti. Süt aldım. Kahvaltı için Nutella aldım. Ondan sonra bunlar azalmıştı. Hamur kabartma tozu, maya, işte vanilin. Onlardan aldım. Bunlar da bugüne özel. Bugün sevgililer günü. Bir alana bir bedavaydı. Herhalde ona bakacağım daha. Diş etlerim için şu diş macunundan aldım. Bu dün aynısı Gratis'te teklisi 122 liraydı. Bunun ikilisi 144 liraydı. Hazır dedim böyle uyguna bulmuşken bir tane de ondan aldım. Sonra şöyle bir peynir aldım yine.
Bu boşmuş. Burayı da bir an önce boşaltmaya çalışıyorum. Şöyle bir baş sarımsak aldım. Makarnamız azalmıştı. Arpa şehriye yine aynı şekilde. Şöyle bir tane Reyhan gofret aldı. Çorum mantısı. Bu çorum mantısının içinde arkadaşlar et yok. Yani hiçbir şey yok. Boş mantıyı bu şekilde kapatıyorlar. Etsiz diyor zaten. İçinde hiçbir şey yok. Siz bunun kıymasını falan kavuruyorsunuz. Aynı makarna gibi böyle yapılıyor bu. Çok da lezzetli oluyor. Böyle tarifini de zaten vermişler. Bayılmıştım ben bunu ilk Çorum'da yemiştim. Hatta kendime de burada sürekli alıyordum. Unutmuştum ne zamandır. Bugün Tarım Kredi'de görünce tekrar almak istedim. Ondan sonra şu saç boyasını daha önceden de kullanıyordum. Valla bu sefer ne renk almışım? Koyu kumral. Böyle ucuz buldukça boyaları stokluyorum. Çünkü beyazlarım çok çıkıyor. Geliyorum anneciğim, bekle. Bu boyada 60 liraydı. Bunun içinden arkadaşlar 2 tane çıkıyor. Yani 2 tane krem boya çıkıyor. 2 tane de oksidanı çıkıyor. O yüzden 30 liraya geldi diyebilirim. Sonra yine makarna. Yine makarna. İşte bir ana bir bedavadan yine. Şöyle domates salçası aldım. Salçayı ben hazır market salçası kullanmıyorum ama bir tane böyle kahvaltılık sos yapıyoruz. Onun için aldım. O bununla sanki daha güzel oluyor. Daha önce de almıştım. Onu kullanamadan salçayı bitirmiştik. İnşallah bu sefer yaparız. Şöyle bu sefer açık bir pirinç aldım. Bafra pirinci diyor. Ay saçım da bulaşmış üstüne. Nasıl çıkacak bilmiyorum. Denemek için bu kadarcık aldım. Ondan sonra şöyle 2 ekmek, azıcık mor soğan aldım. Başka kahvaltıya yeşil zeytin, siyah zeytin aldım. Sonra şöyle patlıcan aldık. Bayağı büyük. Sonra temizlik bezi almıştım geçen gün. Mutfak bir bezi daha doğrusu. Ondan sonra bir tane ben aldım, bir tane de annem aldı. Şunu da annem aldı. Scotch Brite'ın o da. Daha önceden bu A101'de satılıyordu ama artık yok galiba. Ben şunu kendime aldım. Diğerini de dediğim gibi annem kendine aldı. Bir de yumurta var. Bir de dün demiştim ya gratis'te indirim var diye. Buradaki Yunus Market'te bunlar indirime girmiş. Burada 35 liraydı. Neyse 1 lira artık <laughs> zarar etmiş olduk. Bu da annem de yine aynısından aldı. Alışveriş bu kadar. Bayağı bir yerleştireceğim var. Şimdi İlhan da bana bağırıyor. Ben onun yanına gideyim. Sonra buraları bir yerleştireyim.
Evet, sonunda tekrardan karşınızdayım. Bu videoyu bir türlü bitiremedim. Market alışverişinden sonra teyzem, eniştem ve kuzenim geldiler. Bendeydiler. Teyzem kaldı annemle beraber. Eniştemle kuzenim de geri döndü. Bugün de günlerden pazar, yarım gün çalıştım. Eve geldim. Ondan sonra dedik ki sosyete pazarı kuruluyor burada. Bir pazara gidelim. Ben de ne zamandır kendime bir çanta istiyordum. Bunu da görünce bayıldım. Aslında büyük bir çanta <laughs> alacaktım ama bir türlü model beğenememiştim. Yine küçük aldım. <laughs> Ama çok hoşuma gitti. Hem rengi hem dokusu. Böyle hoş, yani çok hoştu. Fiyatı da çok uygundu. Bu ayardaki çantaların hepsi internette baktığımda hani yine böyle markası falan olanlar 650-700'den aşağı değildi. Hatta bir ara dedim ki hani parayı <laughs> bayıp iyi bir şey alayım. Orada da model beğenememiştim. Çantaya bayıldım. Biraz sonra bunun içini yerleştireceğim. Sonra pazardan Nilhan'ın çorap eksiği vardı. Şöyle üçlü 50 liraydı bunların. Şöyle alt çorabı 100 liraya aldım diyebilirim. Ama bunların dokusu gerçekten çok güzel oluyor. Bir de böyle Nilhan'ın hiç uzun çorabı yoktu. Hepsi kısa kısa kalıyordu. Gerçi kış bitiyor ama ben anca pazara gidebildim. Sonra Nilhan'a şöyle pazardan bir toka aldım. Bir de şampuan geçenlerde gratis'e gittiğimde almamıştım. Niye almadım bilmiyorum. Stoklarım azalmış. Bunlar da 65 liraydı şu ikisi. Ondan sonra piyasanın en uygun şampuanı diyebilirim. Ondan sonra Hakan kendine şöyle Clear'ın şampuan aldı. Bu da 85 liraydı. Galiba bu da 100 liranın altına inmiyormuş. Gratis'te şu an yine indirim var. Urban'ın şampuanlarını seviyorum. Bunu hiç denemedim. Bir de bunu aldım. Bu da 130 liraya düşüyordu. Kasa arkasıydı galiba. Bir de arkadaşlar şu şampuanı acayip övüyorlar. Bu da 400 liradan 180 liraya düşmüş. Bakalım memnun kalırsam belki de bununla yoluma devam edeceğim. Urban'ın da saç beyazlattığını duydum. Benim çıkan saçlarım hepsi beyaz beyaz çıkıyordu. Belki ondan, belki de bilmiyorum ama yani <laughs> sürekli beyaz saçım çıkıyor ve saçlarımı boyamak zorunda kalıyorum. Bu da bir değişik kokuyor, böyle güneş kremi gibi. Bakalım memnun kalırsam size de tavsiye ederim ama fiyatlar artmadan bir daha almak zorundayım. Çünkü bir daha bu fiyata bulamam. 400 liradan inmiş. Kendime pazardan bir tane böyle kumaş benzeri bol paçalı bir pantolon aldım. O da 300 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane de kazak aldım. Kazak da 50 liraydı. Kazağı falan şu an makineye attım. Şöyle 15 dakika bir deterjanı da koydum. İşte hem Pisliği gitsin diye yani, anlayın siz. Bu arada bana en çok sorulan sorulardan biri de süpürgemden memnun muyum? Evet arkadaşlar, daha önce de Dyson kullanıyordum biliyorsunuz ve şimdi de kablosuzdan daha iyi. Yani şöyle söyleyeyim, kablosuz pratiklik açısından gerçekten iyi. Güzel çekiyor ama kablonun o hep kullandığım başlığı mükemmel ötesi. Şöyle söyleyeyim, oturma odasında bir süpürürken bir çıkartıyor Dyson'ın tüylerini. Böyle halı yıkanmış gibi oluyor. Çok hoşuma gidiyor benim. Ve bayağı temizlikte uzun süre gidiyor. Hatta şu an kalabalığız, yani uzun süre götürüyor bizi temizliği. İşte toz alma fırçası var, koltuk başlığı var. Zaten ben bunları daha önceden hani kablosuz da deneyimlediğim için bana aynı geliyor. Ama daha önce Dyson kullanmadıysanız gerçekten hani sizin de memnun kalacağınızı düşünüyorum. Soranlar için anlatıyorum. Ben memnunum. İyi ki almışım ve iyi ki uygun fiyatla almışım. Hani bir de Dyson'ın şöyle bir olayı var arkadaşlar. Onu da anlatayım. Dyson'ın garanti işi çok iyi. Şöyle söyleyeyim. 2 sene önce mi? 2 sene önce oldu. Benim bataryam bozuldu kablosuz süpürgenin. Ondan sonra garanti süresi de 2 ay geçmişti. Sonrasında biz Teknosa'dan almıştık yine. Bunu da Teknosa'dan aldım. Ondan sonra götürdük. İşte dedik böyle böyle çalışmıyor. Büyük ihtimal batarya kaynaklı bir sorun. Tamam dediler, ücretiyle gönderin dedik. Çünkü hani çöpe atacak halimiz yok. Pahalı bir süpürge biliyorsunuz. Ondan sonra biz gönderdik. Ücretsiz bir şekilde bataryayı değiştirdiler. 2 gün içinde de elimizdeydi. Yani gönderdik, bir gün bekledi. Ertesi gün tekrar bize geldi süpürge. Öyle olunca da çok memnun kaldık. Arkadaşım da bir gün yatağın altını süpürürken borusunu kırmış. Nasıl bir şey yaptıysam artık diyor, güç uyguladıysam diyor. Kırıldı, benim hatamdı diyor. Hani Dyson'a suç bulamam diyor. Ondan sonra hani demiş garantisi devam ediyor mu? Hani bakmış ediyormuş. Hatta faturalarını falan kaybetmiş. Sonra Dyson'ın yetkili servisiyle görüştüğü zaman işte görüntülü aramışlar. O da göstermiş. Tekrar ücretsiz bir şekilde yedek borusunu göndermişler. Şunu söyleyeyim. Yani sizden bir şey beklemeyin. Sizin suçunuz olsa bile hani motora su kaçırmadığınız sürece ya da başka bir şey olmadığı sürece markasının arkasında o konuda hani çok memnun kalmıştım ben de o şarj olayında mesela. Arkadaşım öyle geçen gün yine bir başlığını kırmış. Tekrar tamir edip mi göndermişler yine ücretsiz bir şekilde. Yani garantisi devam ettiği sürece size yardımcı oluyorlar. Etmediği halde de bana yardımcı oldular, öyle söyleyeyim. Bir de ne diyecektim? Garanti süresi yanlış hatırlamıyorsam 5 yıldı. Normalde 2 yıl ama bununki 5 yıl diye biliyorum, yanlış hatırlamıyorum. Ya 4 yıl ya 5 yıl. Yani uzun bir de garanti süresi var. Bu konuda da şanslıyız. Yani almayı düşünenlere tavsiye ediyorum. Memnunum. Hem hafif, sadece ben kablolu süpürgelerden hep kablosundan yakınıyorum.
Benim için kablosu problem. Ama bu benim için, yani hep söylüyorum. Ben kablolu süpürgeyi zaten sevmediğim için kablosuz bir süpürge almıştım kendime. Kabloya dolanıyor muyum? Evet, dolanıyorum. Kablosu yeterli uzunlukta. Zaten iki tane kademesi var. Bir kırmızı yeri var, bir sarı yeri var. Hani sarıya kadar çekmemiz gerekiyor. Kırmızı artık son nokta. Yani memnunum. Geçenki videoda da bütün başlıklarını kullanmaya çalıştım ki hani size doğru bilgiler vereyim diye. Başlıkları da güzel. Hatta tozları artık şeyle alıyorum. Dyson alıyorum. Sonra üstünden şuraya bezle geçiveriyorum falan. O konuda bana yardımcı oluyor. Böyle kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu da böyle bitirdim. Bu arada şunu teyzem getirdi. Ona vermişim. Bir de kendime böyle kuru şampuan aldım. Bazı zamanlar böyle saçlarım yağlanıyor. Yıkayamayabiliyorum. Hele başım ağrıyor sinüzitim olduğu için. Soğuğa çıkmayayım diye. Mesela bugün kafamda kuru şampuan var. <laughs> Dün banyo yapmamıştım. İşe gitmek zorunda olduğum için. Azalmıştı. Bir de Watsons'ınkini deneyeyim dedim. Bu da 70 liraydı. Bu çok uzun süre gidiyor. Böyle 1-2 yıl falan. O yüzden kuru şampuan çok fazla kullanmıyorum zaten. Hani ayda toplasanız 1 ya da 2'dir ya da belki 2 ayda 1 ya da 2'dir. Onu da öyle aldım. Şimdi bunları yerine yerleştireceğim. <laughs> Sonrasında çay demleniyor. Çay içeceğim. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.